Şubat ayında üye yapısı değiştiren UKOME dün ilk kez toplandı ve altı bin yeni taksi önerisiyle ilgili e, teklifi oy çokluğuyla reddetti. Bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bundan sonra süreç nasıl ilerleyecek?
E, şu anda komisyonda duruyor. E, sanırım bir on beş gün sonra bir daha görüşülmesi muhtemel. E, yani e, red gibi kabul etmiyoruz şu anda bir süreci. E, sadece bekletiliyor diye e, düşünüyorum. E, iyi niyetle komisyona yeni katılan, e, süreçle ilgili olan bürokrat arkadaşlarımızın e, sanıyorum daha fazla belki bilgi edinmeye ihtiyacı vardır. Biz bilgi edinmelerini sağlarız. Topluma bilgilerimizi her gün sunuyoruz ki birçok teknik detayını da arkadaşlarım e, yakın zaman içinde e, kamuoyuyla da paylaşacaklar. Zaten oldukça bilgi sahibi ama yine de tüm detaylarıyla paylaşacağız. E, bizim bahsettiğimiz konu çok net. İstanbul'un e, taksi konusundaki sorunlarını çözmek. Birincisi, İstanbul'un ciddi bir taksi ihtiyacı vardır. E, ikincisi, ortaya koyduğumuz model İstanbul'un taksi kalitesini arttıracaktır. E, üçüncüsü, e, bizim İstanbul'da ortaya koyduğumuz model gerçek taksi esnaflarımızın yaşam kalitelerini ve standartlarını yükseltecektir. E, aynı zamanda denetim gücünü ve sistemin içine sızan e, birçok korsan ve bunun gibi e, kısımların engellenmesi konusunda ayrı bir denetim mekanizması oluşturacaktır. Yani tüm yenilikçi modelleri içine katan, ihtiyacı çözen bir e, konu. Artı olarak da e, özellikle duraklı dolmuşçuluk yapan bir kısım vatandaşlarımızın, çalışanların, esnafların sorununa çözüm getirecek ilave olarak bin taksilikte bir e, potansiyel sunduk. Toplam altı bin taksi, yenilikçi bir model, yeni bir araç modeli, e, güvenliğinden e, birçok unsuruna kadar içine e, koyacağımız e, bir çağdaş düzeni İstanbul'a kazandırma çabası. Umuyorum U K M'de kim var ise, çünkü kim olduğunu artık anlayamıyorum. Orada birçok yeni ilaveler oldu bürokrat e, temsilcilerde. E, umuyorum oradaki arkadaşlar bu konuda sağlıklı karar verirler. Şayet U K M'nin yeni e, kurulum biçimi doğruysa da bunu ispat ederler. Yani bu bir onlara aslında böyle bir misyonda yüklüyor. Yok, burada başka bir amaç var ise de onu da görmüş oluruz. E, takip edeceğiz. Hem U K M üyelerini bilgilendireceğiz, hem vatandaşımızı bilgilendireceğiz. on altı milyon İstanbullu hemşerim de ne olup bittiğini gün gün U K M günü de dahil olmak üzere takip edecek.
Peki sizce bu karar siyasi bir karar mıydı dün çıkan?
Onu göreceğiz. Daha bir karar yok.
Ee,
Henüz bir karar yok. Şu anda bir bekletiliyor. Onu bir göreceğiz. Zamanı geldiğinde on altı milyon İstanbullu bunu görecek ve takdir edecek.
Peki dün bir de e, Londra'da bir müzayede oldu ve Fatih Sultan Mehmet'in orijinal tablosu İ B B tarafından satın alındı. E, İstanbul'a ne zaman gelecek, nerede, nasıl sergilenecek?
Sanırım bugün detayları belli olur. E, gelişiyle ilgili. E, İstanbul'da e, kalıcı bir biçimde sergilenmesini yine her zaman yaptığımız gibi bu işin uzmanlarıyla en şeffaf bir biçimde, hatta İstanbul'un e, mülki amirinden, valisinden birçok insanına kadar fikirlerini alarak, onların da detay e, düşüncelerini alarak e, gerçekten e, Fatih Sultan Mehmet'in bu şehrin e, fetih zaferini bize hediye eden e, büyük padişahın böyle güzel bir eserinin, onun yaşadığı dönemde yapılan bir eserin İstanbul'a tekrar kazandırılması dünden beri benim tüylerimi diken diken eden bir sevinç kaynağı. Onun en iyi şekilde sergilenmesini, kalıcı sergilenmesini sağlayacağız. Ama ilk etapta benim gönlümden geçen e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde, Saraçhane'de insanların yoğun bir ziyaretle onu görme zevkini elde edebilecekleri bir modelle sergileme arzum var. Ama bu benim şahsi arzum. Dediğim gibi bunu hem kamuoyuyla hem bu işin uzmanlarıyla paylaşarak kalıcı sergilenmesi konusunda ne yapabiliriz tartışacağız. Benim tek başıma karar vereceğim bir şey değil.
Peki e, fiyatı yüksek bulup israf eleştirisi yöneltenler de oldu.
<laughs> Ya benim tabii maneviyatımın değerini ölçecek bir para miktarı yok. Ben çok değerli, ülkemize ait olduğunu hissettiğim, bu şehirde olmasını gerekli olduğunu bildiğim bir eserin dünya çapında bir müzayede ortamındaki satışına katıldık ve aldık. Dolayısıyla bu bir israf değildir. Ama hani bunu yorum yapanlara şöyle ifade edeyim. Şu an Kiptaş'tayız. Sosyal e, konut projeleri üretmek e, misyonu olan bir kurumdayız. E, bu kurumdan e, az önce binlerce insanın kura çekimini başlattık. E, bu kurumdan e, birçok diziye on üç on dört milyon lira paralar verildi bundan birkaç sene önce. E, ve baktığınızda hukuken hiçbir sorun gözükmüyor ama vicdanen çok sorunlu işler var. Onun için o işlerin yanında bizim yaptığımız israfın adını bile anamazlar. Ama ben manen gurur duyuyorum. Benim maneviyatımın da e, bazı ortamlarda parayla ölçülecek tarafı yok.